Destur! Osman Bey!
Selamun aleyküm. Bizleri bu otağı altında birleyen Rabbime hamdü senalar olsun.
Hamdolsun.
Buyurasınız. Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla divanı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimin izni ve inayetiyle devletimizi hür kıldık. Şimdi ilk vazifemiz Moğol'un zulmünden ezilen ahaliyi bay kılmaktır. İrademdir Alaaddin Bey.
Beyim.
Bu uğurda zulüm gören, ezilen kim varsa onları devletimizin kanatları altına alacağız.
Buyruk beyimindir.
Ve vazifeni iyi bilirsin Orhan Bey. Ordumuzu eski gücüne, kudretine getireceğiz. Bu vazife de sendedir.
Eyvallah beyim.
Bizim ebedi vazifemiz de yılmadan, şehadet ve gaza yolunda bizler kan ve ter dökmeye elbette devam edeceğiz. Elhamdülillah. Hedefimiz her daim bellidir. Yüreğimizde yatan menzil, Bursa'nın önünde set duran, Bizans'ın da zapt edip karakol kurduğu Derince mevki. Bizler her daim hedefimize ilerlerken küffar da boş durmaz. Değil mi Orhan?
Öyledir beyim. Aldığımız istihbarat o ki, Gladius adında bir kafir komutanı ordusuyla birlikte Bursa'ya desteğe gelirmiş.
Cümlesini Bursa'nın önüne yığsalar dahi bizi yolumuzdan hiç kimse döndüremez. Alplar bir müddettir karakolu gözlerler. Yakında o küffarın tepesine kara bulut gibi çökeceğiz.